Sıcak bastı.
Sizi İzmir Kemeraltı'nın en iyi
Kumrucusuna götürüyoruz.
adam kaşarlarını Kars'tan getiriyormuş.
Hoş geldiniz.
Bize dört tane kumru kaşar sever misin?
Severim.
Sen?
Ben de çok severim.
Oo, Kars'tan getirtiyoruz özel. İki yıllık kaşar. Kaşara bayılacaksın.
Of, ben var ya eski kaşara bayılırım. Ne zamandan beri bu işi yapıyorsunuz?
elli yıldır bu işi yapıyoruz.
Atadan geliyor.
Tabii atadan geliyor. Yanmak istiyor musun?
Bu acı Hatay Samana'dan geliyor. Sucuklar da Tire'den.
Kömür ateşi. Gel bak nar gibi kızardı, görüyor musun? Bak bu salçayı da İskenderun'dan özel getirtiyoruz. Bol kaşar atıyorum size. Bol kaşarlı.
Ben de bir Niğde gazozu alırım.
Sen?
Ben de bir Niğde gazozu.
Ha, hepimiz Niğde gazozu. Gerçek yorumumuzu söyleyeceğiz. Kötüyse kötü der. Herkes net gerçek yorumunu gerçekten söylesin. Yani buraya gelenler bizim kulağımızı çınlatmasın. Baksana. Nasıl bol. Efsane.
Malzeme kalitesi harika.
Bir şey söyleyeyim mi? Gerçek kumru burada yenir.
Kardeşim yanakları